Allah'ım neler oluyor? Tipe bakar mısınız? Kızımı yiyecek. Kızımı yiyecek. <gasps> Ananı satayım. Bu ne lan böyle? Aa, yok oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber Korkunçlu Cuma'nın 21. bölümüyle karşınızdayım. Ancak geçen hafta şöyle bir şey söylemiştim. Bu videoya 8000 like gelmezse maalesef haftaya Korkunçlu Cuma atmayacağım. Evet, geçen hafta Korkunçlu Cuma gelmedi. Çünkü gerçekten 8000 like gelmemişti ve ben bu videoları şaka yapmıyorum. Her zaman saat 4 ve 3 arası çekiyorum. Yani gece çekiyorum. Çünkü daha iyi tepkiler vermek için, daha iyi korkmak için. Umarım bu video 7000 like gelir. Çünkü bir daha Korkunçlu Cuma çekmek beni gerçekten yoruyor. Çünkü ben gerçekten korkuyorum. Ama sizden özür olarak pazar günü tekrardan Korkunç Cuma gelecek. Bunu da söyleyebilirim. Yani 2 gün sonra tekrardan Korkunç Cuma geliyor. Neyse, bu videoyu beğendiğinizi zaten biliyorum. En korktuğunuz anları yorumlarda yazarsanız hepsine kapatacağıma söz veriyorum. Haydi başlayalım. Tahmin edeceğiniz gibi Life of Luxury ile devam ediyoruz. Evet, Caroline adındaki bu kız bize mail göndermiş. Caroline'ın ailesi ölmüş ve ev tamamen ona kalmış. Ama o eve gitmekten çok korkuyormuş çünkü %100 eminmiş ki onların bodrumunda biri yaşıyormuş. Ve bu videoyu da kanıt olarak göndermiş. Bak bak bak. Allah! Ben ya ojeli 36 numara ayak gördüğüm için heyecanlanmıştım. Yanlış anlamayın.
Now, we were terrified when we saw this video, but we're going to invite Caroline over here today to talk.
Ama biri var gördüğünüz üzere bileğini tuttu bildiğin. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, Caroline bu eve geldi.
Is that her? Hi, Caroline. So nice to meet you. Come in, please. Come in. Parker, nice to meet you.
Caroline.
You want to just like sit down so we can talk for a little bit?
Oturmak istemem. Zaten buraları çeviriyorum ben. Doğru, unutmuşum.
Nice. Cool.
Kız normal gözüküyor bu arada. Kızda bir sıkıntı yok.
Okay.
Ben bu videoyu izledim mi daha önce diye düşünüyorum şu anda arkadaşlar. O kadar fazla Life of Luxury izledik ki.
Okay, so Caroline, thank you for sitting down with us. Can you tell us why you think that there's somebody living in that house?
Bunu daha önce izledim mi acaba ya?
I don't know if it's a person or what. The only time I've been down there was to take that video and something grabbed me.
Are you sure it isn't just like a homeless person living down there?
Allah Allah, bunu daha önce izlemiş gibi gözüküyorum ama.
No, you have to believe me. I've been hearing screaming and scratching down there, and I've been staying at my friend's house.
Allah Allah.
Are you sure this isn't like someone messing with you, like one of your friends?
My friend wouldn't do anything like that.
Yani böyle dalga geçmezsin herhalde öyle yani.
It was at the door last night.
Değil mi? Sonuçta ailen ölmüş diye böyle bir şey yapasın.
It knew I was there. It was like, Caroline, come down here with me.
Ne diyorsun ya? Öyle şeyler de biliyormuş.
So why haven't you called the police yet?
I did. They didn't believe me. I just need you guys to help me.
All right, listen, Caroline, everything's going to be all right.
Polisler yardım etmiyorsa biz niye gidelim?
We're going to put some cameras down there and record everything that happens tonight.
Polisler yardım etmiyorsa biz niye gidiyoruz kardeşim?
Just go stay at your friend's house tonight and let us work, okay?
Okay, thank you.
And if we don't find anything, you'll go back into that house and not be afraid, okay?
I guess so.
Okay, so let's do this. You ready?
Yeah, let's go.
Okay.
Tamamdır arkadaşlar.
Sure you go.
Plan bu şekilde yani, okudunuz.
Okay, Caroline, thanks for coming. We'll let you know if we see anything. You have the key to your friend's house?
Şimdi bugün arkadaşların elinde kalacak.
Be careful.
Okay.
Bizim çocuklar gidecek, kamera koyacaklar. Bakacaklar. Oh!
What do you think about this?
Wow, o neydi öyle?
Oğlum bir şey gördüm sandım aynadan. Allah'ım ödüm çıktı ya. Wow. Çok kötüydü ya. Arkadaşlar şu an biraz uykusuz olduğum için algım çok garip. Yani şurayı falan görüyorum ya. Şu tarafı net görüyorum. Böyle baktığımda. O yüzden aynayı görebiliyorum. Şu an çok garip şey.
Loose.
Neyse.
Let's just,
Bu arada ilk defa kırmızı ışıkla çekiyorum. Çok garip hissediyorum o yüzden. Kusura bakmayın yani mal mal bağırırsam. Evet yine Chester korkuyor tek başına gitmekten eve. Ama Parker her zaman gibi kardeşim sıkıntı olmaz, daha önce yapmıştık biliyorsun falan filan tarzında takılıyorlar ve eve gidiyorlar.
Alright, pull over. I think this is the place.
this is it.
Yeah.
Oh, it doesn't look that bad at all.
Bro, let's just set up the cameras and come back to the car. I don't want to be in there any longer than 5 minutes.
Tamamdır. Yani bugün sadece gidecekler, kameraları yerleştirecekler ve
Fine, let's go.
Okay.
arabaya da gidip izleyecekler yani. Bir şey yapmayacaklar aslında. Direkt Bodrum'a iniyorlarmış bu arada. Merhaba. Sıçmaya hazırım. Evet kameraları yerleştiriyorlar.
What's that smell, dude? It smells awful down here.
Buraları hep geçiyordum normalde ama bu video kısa olduğu için her yeri göstereceğim.
Dude, look at the floor. What is that?
O neden harbiden?
I don't know, dude. It's put another camera.
Yani normal bir şey olabilir kardeşim.
Dude, it's on the floor over here, too. I really don't feel right being down here.
Ama bak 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 her yerdeler.
Can we go now?
Yeah, let's go. Let's go back in the car.
Gidin abi kaçın. Bir şey görmediler bu arada ama arabaya gidip şu anda izlemeye başlıyorlar arkadaşlar.
Okay, so we're sitting in the car outside of the house. We got a few cameras going on right now to see if we can find anything.
Hadi bakalım inşallah bir şey görürsünüz, size de birazcık kanıt olur. Polise gösterseler mesela bu kanıtlar olmaz mı?
Oh, dude, I hate this. Just waiting to see if anything's gonna happen.
Dude, this is your job.
It's not the waiting that bothers me. It's the fact that we don't know what's gonna happen.
Bir dakika bu iş mi yani? Para alıyorlar mı bundan? Neyse.
Just try to rest. I'm going to watch the cameras myself, okay?
Alright.
Chester uyuyacak, Parker da birazdan uyuyakalır. Net bir şey yani. Net bu şey. Bu kesin bir şey. Hep öyle olur zaten. Saat 1 oldu. Kameralarda bir şey yok. Bak Chester uyumuş. Parker da saat 2 oldu. Hala izliyor. Ama bir şey yok. Yoksa var mı? Oo, hey, hey, hey. O ne lan öyle?
What the? Bro, wake up.
Wow.
I just saw something.
What's up?
I just saw something.
Çok garipti lan.
Where?
Bro, there was like a thing in there.
A what? What kind of thing?
Bir şey olduğu belli zaten. O neydi öyle?
I don't know. It was like a body or something. I can't describe it.
Dude, I'm looking right now. I don't see anything.
Ben de şu an açıklayamıyorum onun ne olduğunu.
Bro, I swear I saw something in there.
Uf, çok iyiydi.
You're probably just tired.
Dude, I saw something in there.
Bir daha görelim lütfen. Oğlum kamera kaydı değil mi zaten? Geri al işte bak yani. Hey gelme öyle, o ne öyle tipe bakın.
Ah!
Allah'ım.
What the hell is that?
I don't know, dude, let's go in.
Go in there?
Kameranın orada olduğunu biliyor resmen.
Are you insane?
Dude, this is our job.
That thing isn't human. Let's just call the police.
Bak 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 tipe bak, tipe tipe.
We already have the footage.
Bro, I'm gonna go and try to talk to this thing, dude. Are you coming or not? Bro, I'm going in.
No, don't go yet.
Are you coming or not?
Bro, I'm not going in there.
All right, dude, let go of me. Let's do yourself, bro.
Yo, wait, don't go in yet. Don't go in.
Gidiyor mu?
Don't go in yet. Take the walkie-talkie.
Aa gidiyor.
All right, fine. All right.
You really gonna stay here?
Ama telsizle beraber gidiyor. Yani Chester bu sefer gitmeyecek içeri.
Yeah, I'll tell you if I see anything.
Okay.
Kameradan izleyecek sadece.
Oh, jeez.
Wow. Wow.
Do you copy? Do you see anything?
Not yet. I didn't get in
Daha içeri girmedi ki aptal.
All right, let me know if you see anything.
Yeah, all right.
İçeri giriyor bildiğin.
Please be careful.
Oğlum nasıl girebilirsin öyle bir yere?
Please be careful.
Direkt polisi ara. Chester da korkuyor oradan arabadan. Lütfen dikkatli ol, lütfen dikkatli ol diye ağlıyor.
What is that? Chester.
Wow wow.
What's going on?
I hear something, bro.
Dude, just get out of there.
I gotta see what this thing is.
Lan görmek için canını vereceksin şimdi illa.
Oh my god. What is this stuff?
Iiii, yere bakma ya, önüne bak. <gasps> Arkada bir şey mi vardı?
What's that noise?
Aa tamam, bir şey yokmuş. Korkunç.
Oh my god.
Ay orada. Dayıcım, dayıcım. Dayıcım ne ya? İlk defa böyle korktum.
Parker! Parker, are you there?
Dayıcım ne ya?
Oh, jeez.
<laughs> Kendi korkmamdan şaşırdım. Chester koş oğlum. Kurtar arkadaşını. Tekrar tekrar avlanacaksınız.
Where are you? Parker, where are you?
Here. Dude, be careful. Yo, he's in that room, bro.
He's in there.
He's in that room, bro.
Tamam işte kaçın.
Yo, dude, why are you going?
Niye gidiyorsun? Niye gitmek zorunda değilsin. Gitmek zorunda değilsin.
Dude, watch out. Don't go too much in there.
Abicim gitmek zorunda değilsin. Gitmek zorunda değilsin. Allah, tipe bakın. Kaç artık, kaç. O ses ne ananı avradını. Aa, kulaklarım. Kulaklarım. Abi kaç. Kilitlediler oraya onu. Ses çok kötü. Kıza gerek bile kalmadı. Çok güzel, tamam. Her seferinde bir şey birinde bir şey oluyordu.
What the hell was that thing?
Kıza da bir şey oluyordu. Bu sefer olmadı.
Dude, come on, we gotta go. He might be following us.
I know. Let's go. Let's go.
Kaç. Kaç abi.
Let's go.
Kaç, kurtar kendini. Allah aşkına kurtarın. Tamam. Kamera görüntülerini karına göndermişler. O da bize uzun süre cevap vermemiş. Evet, kısa bir video olduğu için hiç kesmedim. Şimdi ikinci Life of Luxury videosuna geçiyoruz. Çok özlemişsinizdir diye. Direkt bugün iki tane izleyeceğiz. Hadi bakalım. Hiç uzatmıyorum.
Before this video starts, please check
Bu arada korktum mu korkmadım diye söylememe gerek yok. Ben çok sevdim bu bölüm. Bayağı iyiydi yani. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlarda yazın. Korktunuz mu korkmadınız mı? Hadi bakalım. 19 yaşındaki bir kız olan Lily'den mail gelmişti. Kızın tipi bu. Lily'nin en yakın arkadaşı ve oda arkadaşı Margaret hakkında konuşuyoruz.
has been
Erkek arkadaşıyla vakit geçirdiği zamandan sonra çok garip davranmaya başlamış.
in
Hiçbir kelime etmiyormuş. Odasının kapısını sürekli kapalı tutuyormuş.
you gotta
Yüzünde bir şey varmış gibiymiş. Artık eskisi gibi değilmiş. Aynı insan olmadığını söylüyor ve bizden yardım istiyor. Arkadaşının ne kadar garip olduğunu kanıtlamak için bize bu videoyu göndermiş arkadaşlar.
Ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun? Ne yumrukluyor orada? Abicim ananı.
So we're going to head out to their...
Saçları da yoktu. Geldik evet eve.
Dude, this cannot be it. Dude, this place looks abandoned.
Bro, the GPS says that this is it.
Bayağı terk edilmiş bir yer gibi gözüküyor, evet.
This has got to be it.
Okay.
Ne diyorsun abi, böyle ev mi olur ya?
Okay, let's just go on, all right? Let's park on the street here.
Hadi bakalım. Bizi ne bekliyor yine? Yine garip bir varlık, ucube bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu farklıydı.
Bro, this can't be it. This looks like nobody lives here.
Bence de.
Hold on, bro. Let me knock. You ready?
Okay.
Neydi kızın ismi? Margaret mıydı ya? Margaret Özgür'ün ismiydi. Kızın ismini unuttum. Uf, bunlar Kanada'daymış. Arkadaşlar ben Amerika'da sanıyordum.
Hi, Lily?
Merhaba. Lily, heh Lily. Lily?
Yeah.
Can we come in and sit down to talk?
Ablacığım neden elinde bir çekiç var?
Come in.
Lily çok tatlı kızsın da niye böyle garip davranıyor?
Okay.
<laughs> Bu arada fark ettiniz mi? Hiç erkek şikayet etmiyor. Hep kızlar şikayet ediyor.
Oh, wow.
Neden acaba?
Did you guys, like, just move in or something? Are you painting?
Uuu.
Of course not.
Her yeri neden böyle kaplamışlar?
Okay, is this somewhere? Where can we sit down in here to talk?
You can go in the back.
Oğlum kız çok tatlı ama çok garip.
Dude, there's something clearly wrong here.
Let's just sit down, come on.
Evet, merakla izliyorum şu anda. Gerçekten merak ediyorum.
Okay, Lily.
Buraları geçmeyeceğim arkadaşlar. Buraları izlemenizi istiyorum. Bak böyle şeyler yapıyorlar sürekli bu konuşmalarda.
Okay, so in the
Buralardan sonra izliyorum ya ben. Buradan sonra daha fazla korkum artıyor. Siz de izleyin ve siz de korkun.
email you sent us, you said that your roommate has been acting weird and that you guys used to play together.
Çünkü burada garip davranışları benim dikkatimi çekiyor.
What exactly did you mean by that?
Margaret and I used to play in our room. We would turn off all the lights and hide, but I could always hear her breathing.
Normal bir şey bu. Evet.
Margaret, we're ready to see you now.
Margaret'la konuşacaklar. Kızın bakışlara baksana. Resmen diyor ki Bismillahirrahmanirrahim.
Yo, is this some type of joke? Where is she?
She's right on the bed, silly. <laughs>
Oğlum deli, deli gibi davranıyor.
Okay, Chester, you and I are going to need to talk in private for a minute, okay?
Çok iyi kızın böyle. Çok hoşuma gitti.
Okay.
Sadece kızı izliyorum şu an arkadaşlar. Neden bilmiyorum. İyi oynuyor çünkü.
Bro, there's something wrong with this girl.
Bunlardan daha iyi oynuyor. Allah Allah.
She thinks that doll is her friend.
Dude, she's clearly crazy. What are we gonna do?
Dude,
Bir dakika.
Can we leave?
bro, I'm not driving another 4 hours.
Bir dakika.
Let's just set up cameras in her room in this place and just see how she reacts at night or something.
Şimdi anlıyorum.
Dude, I don't want to stay here all night. We don't even know what's wrong with her.
Dude, let's just watch, see what she does, and try to figure this out, okay?
Ben başta şimdi baktım arkadaşlar.
Dude, you'll endanger yourself. She's insane.
Let's just tell her we're going to set up
Aslında o bir bebekmiş.
Okay.
Ya oyuncak bebek.
Lily? We're going to set up some cameras in this house.
Onunu satayım, ses çok iyi.
So you want to just go to your room?
Yes.
Okay, go ahead.
Bütün odalara koydular kameraları ve aynı evde yatacaklar şimdi. Chester ve Lily ile. Ama bir dakika. Chester son
Dude, what are you doing?
Bro, it was not sitting like that before.
kontrol etmek istemiş.
Bro, she probably moved it or something. Who cares? Can we just go to sleep? We have a long drive tomorrow.
Evet, öyle durmuyordu. Farklı duruyordu biraz daha.
Okay, whatever.
Chester şüphelenmekte haklı.
Dude, you're not gonna like this.
What?
I just looked up the address. It says this place is condemned. Look. No one's supposed to be living here.
Ne olmuş? Wow.
Bro, why does this girl keep lying to us?
Dude, she's probably going insane from being with that doll for so long.
Can you stop talking about the doll, bro? We came here for her roommate, and she doesn't even have one. This was a waste of time.
İşte sıkıntı burada zaten Parker.
Dude, something made me feel really weird about how she was talking to it.
Yo, we got a long drive tomorrow. Let's just try to sleep for a few hours, all right?
Alright.
I'm just tired of this.
Ulan sanki sürmek... Öleyim daha iyi anasını satayım değil mi o zaman? Çok garip düşünüyorsun Parker'cığım. Bu adam ölmekten hiç korkmuyor birader. Uyudular. Şimdi kamera kayıtlarına geçiyoruz. Margaret ve Lily yazıyor bak. Kalp içinde. Evet, yine ile karşılaşacağız. Ananı avradını. Oğlum bu nasıl bebek ya? Tipe bakar mısınız? Camış gibi yatın anca. Kesin bir şey olacak bu gece. Margaret ve Lily. Normal uyuyorlar ya. Sıkıntı yok şu an. Şu anlık tabii ki de. Abi ben de böyle yatıyorum. Böyle hareketler yapmıyorum tabii ki de. Oy. Kameraya bakma da bir anda. O ses neydi lan? Sinek mi geçti bir? O ses ne ya? Ay. Ne yapıyorsun deli? Gözleri açık arkadaşlar. Kapattı gözlerini. Oo, çok kötü. Tüylerim diken diken oldu. Gözlerine baktım ya kızın. Bir şey olacak. Aa, hareket etti. Hareket ettin sen. Ananı şey. Bakma kameraya sakın. Aa, yok oldu. Bir dakika, bir saniyede mi yok oldu? Bir saniyede mi yok oldu? 17 geçiyor. Hayır. Tamam. Baya baya uzun süre sonra yok oluyor. 40 dakika sonra. E hani bebekti bu, yürüyor anasını satayım. Selamünaleyküm. Ses de yapmıyor lan. Geldi işte bak, arkadaşın geldi. Oy, hareketlere bak. Ne yapıyorsun ya? Allah'ım neler oluyor? Tipe bakar mısınız? Kızım yiyecek. Kızım yiyecek. <gasps> Ananı satayım. Bu ne lan böyle? Aa, yok oldu.
Abicim yok oldu. Hayır hayır, gitme sakın. Onu gardıroba çağırıyor arkadaşlar. Allah'ım bu ne böyle? Çok iyi yapmışlar yine bunda. Ananı satayım. Alttan çıktı lan. Allah, ayağını yiyor. Ayağını yiyor. Allah Allah. Tepki veremiyorum. Tepki veremiyorum. Uyan Chester. Sen uyanıyorsun kardeşim genelde bu durumlarda ilk.
Yo.
Parkur uyandı. Tamam.
Yo, I hear screaming, dude.
What do you mean?
Koş abi.
Doing that, bro? Come on.
Koş abi. Koş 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 koş. Burada nasıl kurtarabilirsin ki bu durumdan yani?
What is that thing?
Iy, ayağını emcikliyor.
Oh, what's on her leg?
Iy. Onu kuşa bak. <laughs> Çok iyi yapıyorlar buraları ya. Helal olsun lan size.
Go, go, go.
Şu koşa bakar mısınız arkadaşlar? Profesyonel bir koşuş. Harbi diyorum. Bayağı iyi. Beni geri götür diyor. Niye lan?
Go back there. No, we have to go. We have to go.
What is wrong with you? What's wrong with you? Stop!
Stop! Dude, why is she screaming?
Aa, arabadan indi gidiyor.
Where's she going?
Dude, she's going back there.
Alright, bro, let's get out of here, dude.
Ne diyorsun ya?
I don't know what's going on here.
Son olarak da Lily'nin ailesine haber vermişler. Lily'nin ailesi demiş ki o bizim kızımız değil artık. Wow. Çok iyisiniz be abi. İkisi de birbirinden çok iyiydi arkadaşlar. Gerçekten bayağı beğendim ikisini de. Şaka yapmıyorum. İkisinden de korktum. Saatin 4 olmasından kaynaklı olabilir ama ben korktum arkadaşlar. Bu bölümlerde de korktum. Siz de korktuysanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Daha fazla korkunç cuma gelmesini istiyorsanız beğenmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.